Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Egg Wars'u özlediğinizi biliyorum ve başlıyoruz. Oyun başladı ve ben merkeze doğru gitmek istiyorum. Merkezlerdeki bütün her şeyi almak istiyorum kardeşim. Hadi bakalım şunları şöyle buradan al. Bunları böyle buradan al. Ve gel buradan şunu, gel buradan bunu, gel buradan bunu, gel buradan bunu. Mükemmel. 40 blok mu? Ne 40 blok kardeşim? Şunu alalım şöyle gidelim ya. Heh. Doya doya gidelim. Şimdi merkeze ben böyle setsiz bir şekilde gittiğimde başkaları da böyle gelmiş oluyor. En azından setsiz gelenleri de ben birazcık almak isterim. Bu ne ya? Karşı takımda birer ikişer kişi kaldı. Lem bura benim lem be. Oo, oh, oh, oh. Her şeyi almak istiyor bu. Her şeyi almak isteyen takım arkadaşlarına hiç, hiç haz etmem. Hiç haz etmem. Git. <laughs> Sanki burası benimmiş gibi her şeye şey yaptım ya. Her şeyi almaya çalıştım. Bu ne ya? Birer ikişer kişi kalmış takımlarda. Eve döndükten sonra bir full set haline geleyim. Ondan sonra konuşuruz zaten takımlarla. Gelsin bakalım takımlar. Lan bize 4 kişiyiz abi. Bizden kimse çıkmamış. Bizden 4 kişiyiz ama kesin kırılacağız yani, onu da söyleyeyim. 4 kişi olmamız pek bir şey değiştirmeyecek. Oo 4 kişi misiniz Erşen abi? O hayırlı olsun falan. Yani 4 kişi olmamız pek bir şey fark ettirmeyecek arkadaşlar. Birazdan böyle göreceksiniz. Diyeceksiniz ki aa Erşen abi sizin bed kırıldı. Aa sizinkiler bayıldı. Aa sizinkilere ne oldu falan. Pıt gitti bir bakmışsın lobideyiz. Ben değil. Sizinkiler lobide olur. Ben ne lobide olacağım? Ben CubeCraft'ta nasıl oynadım biliyoruz. <laughs> Aa merhabalar gel. Gelin buyurun. Bizim bed çok güzeldir ya. Bayılırsınız bizim bed'i görseniz var ya. Yani görseniz bizim bed'i bayılırsınız. Ama ne yapıyorsanız yapın ya. <laughs> Ama ne yapıyorsanız yapın kardeşim. Bizim bed'i mi kırıyorsunuz? Bizim base'i alıp eve mi götürüyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın, ben karışmıyorum. Bir kere vurdum baktım düşmedi. Ondan sonra hiç karışmam. Bana ne? Bak görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Ben dedim. Yani biz kırılırız demiştim arkadaşlar. Ben de onları kıracağım. Ben de onları kıracağım. Aa Diamond set ne kadar güzel. Kafa kafaya bir fight yapabiliriz sizlerle. Bende yalnız Emerald kılıç var. Onu bir söylemek isterim kardeşim. Emerald kılıç var bende. Emerald kılıç var bende. Gel kapışak. Gel. Gel kapışak gel. Gel gel. Aa siz Emerald'ları pardon altı elmaları yediniz siz. Kaçmamanız lazım bu arada. Kaçmayı planlıyorsunuz, onu anladım. Onu anladım zaten. Onu anladım zaten de kaçmasanız daha iyi olur bence. Yani kaçmazsanız daha sağlıklı bir oyun oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bak ben size demiştim bizim takım komple. <laughs> Bizim takım komple gider demiştim arkadaşlar size. Ben bir buradan ne alsam Strange iksiri, evet güç iksiri bir alayım ya. Bunu da buraya atayım. Tamam mı? Bunu da böyle yaparız.
Bunları da böyle birazcık böyle. Sonra da burada böyle. Tamamdır, gidelim. Ben biliyordum bizim takımın başına böyle bir şey geleceğini. Biliyordum yani arkadaşlar. Nereden biliyordun? Baktım bizim takım böyle pek hareketsiz. Pek de iyi durmuyor. Dedim ki kesin bizimkiler bayılır. Bizimkiler kesin bayılır arkadaşlar yani. Bu çıkarımı bulmak çok da zor değil. Aa, Emerald düştü bir yere. Aa, o da düştü aşağıya. Bizimki kesmiş galiba ya da bilmiyorum, emin değilim. Turkuaz mı kesmiş onu? Turkuaz kesmiş he. Vay arkadaş, o zaman Turkuaz'ın base'i boş mu? Aa, bizimki de bayıldı. Oho kardeşim, siz neden nasıl böyle düşerek bayılıp bayılıp duruyorsunuz? Ben anlamadım ki sizi ya. Bu nasıl düşüp düşüp bayılmaktır ya? Düşmeyin kardeşim, bayılmayın ya. Gel bakayım, gel şimdi gel. Nerede bu arkadaş? Oho, iki tane burada arkadaşımız var. Evet, bir bakalım bakalım. Hayır, yeme yemek yeme yemek yeme yemek yeme yemek yeme yemek yeme. Çok güzel, sevindim yemek yemediğine. Yalnız oho, ekranım nasıl sallanıyor 1.20.1'de. Acayip sallanıyor ya ekran. Çok acayip. Enteresan. Peki Turkuaz abim nerede? Turkuaz abim. Turkuaz öz abim abi burada galiba. Turkuaz abi. Sen onu kestiğine göre iyisindir diye düşünüyorum. O kimdi? Arkadaşlar biliyorsunuz şeyi kesti yani bu. Önce bir yumruk bir yay bassam. Sonra ben hemen gelsem birazcık bir şeyler yapsam. Bu arada bütün eggleri ben kırıyorum ha. İki egg'i de ben kırdım. Üçüncü egg'i de ben kıracağım. Aha. Zaten ok almamıştım. Geri dönecektim base'ime yani. İyi oldu artık sizin böyle üstüme doğru gelmeniz. Bir de Ender Pearl alırım şimdi. Ne? Yani kanki rahat ya. Rahat kanki rahat. Ender Pearl de al. Şunları da al. Bunları da al. Ok da alalım. Merkeze gidelim. Birazcık haritayı domine edelim. Değil mi? Haritayı domine edelim ya kardeşim. Bir dominasyonumuz olsun. Ne yaptık? Ok aldık. Ne yaptık? Elma aldık. Başka da bir şey almadık. Bir de Ender Pearl aldık. Gidelim şimdi merkeze. Evet, merkeze doğru uçuyoruz. Ben oyunu OP verdim. Oyunu OP verdikte... OP vermedim ya. Hayır, OP verdim diye biliyorum. OP normal başlamış bak, gördün mü? OP normal başlamış da. Niye böyle korumalı değil bizim setler? Onu anlamadım ben. Neyse, o problem değil ve biz şimdi hemen buradan şey basacağız. Yumruk bir yay basacağız arkadaşlar. Yumruk bir yayda da pek de fazla seken oyuncu var mı bilmiyorum, emin değilim. Aa, ne güzel geliyorsunuz öyle. Ne güzel de geldiniz. Geldiniz, evet, güle güle. <laughs> Yumruk bir yayımla birlikte şurada ben birazcık bir map dominasyonuna başlayayım. Keyfimize bakalım. Şöyle bir netherite setimizi, tridentimizi falan şöyle bir alalım. Gelsinler bir kapışalım. Değil mi ya? Vallahi billahi. Emerald memerald düşüyor ya sağa sola. Bu dağlara falan da düşüyor. Daha demin burada dağda çıngır çıngır bir ses duydum ben. Aradan 5 dakika geçmiş olamaz. Buralara bir bakayım. Ayrıntılı bir şekilde inceleyeyim. Yok. Burada dağda bir şey yok. Anladım. Anladım. <laughs> Nasıl sallanıyor karakterin kafası ben düşünce ya? Çok acayip değil mi arkadaşlar? Gözünü seveyim. Bu ne oldu böyle? Şöyle birazcık bir map'te ne alabiliriz? Her şeyi alacağım. Arbalet marbalet var. Delme melme falan filan bir şey var. Onları da deneyebiliriz aslında. Denemedim, her şeyi denemek istiyorum ya. Ateş toplarını falan pek denemedim bu arada. Geçen yayında bir ateş topu ile Egg Wars oynamıştık. Üçüncü Egg'i de ben kırsam. Obsidyen falan mısınız acaba bilmiyorum ki. İn bakayım aşağıya. Evet. Aa, sen oynamayı biliyorsun. Sen oynamayı biliyorsun. Sen oynamayı biliyorsun. Yo, bilmiyorsun. Niye bilmiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Hey. Nereye gidiyor ya? Aa, o olmadı işte bak, bu olmadı. Bu olmadı kardeşim, bu hiç yakışmadı. O katışa bak. Ya benden gördüğünü bana mı şey yapacaksın sen? Görüşürüz. Let's go. Buraya gitmiştir ya muhtemelen. Çünkü düz yol ya. Yani bakın tahmin. Düz yol abi sonuçta. Bana mı geleceksin? Katniss atayım mı? Atamadım. Attım. <laughs> Devam ediyoruz. Oyun başladı. Enteresan bir haritadayım. Minicik bir haritadayım. Kaç kişiyiz? 4-8 falan öyle bir şey. <laughs> Ben buradan bir demiri alayım. Buradan bir gideyim. Bakalım neler yapacağız. Nasıl bir map? Tam da bilmiyorum. Ya oynadım bu map'i de işte. Çok düşmeye müsait bir map bu arada. Yürürken falan dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Yani onu da baştan bir ileteyim. Yürürken falan böyle vay efendim şuradan yuvarlandım buradan düştüm falan. Ses efektleri çıkabilir. Buradan düşme olasılığımız var. Camlar falanlar filanlar, bu camların aralarından da düşme olasılığımız var. Kesin düşerim ben bu arada. Yani o başımıza gelebilir. O orası boşlukmuş. Bak beni böyle <laughs> tırstım ya. Bu ne oğlum? Merhaba. <laughs> Evet merhaba, geldiniz mi? Taş kılıçla mı? Ama gelmiyoruz ki taş kılıcınız olsa bile. Nasıl bir adamsınız ya? Geldiniz mi? Demir kılıç varmış. Gelin işte demir kılıcınız varken. Fırsat bu fırsat. Başka yere geçmez ha. Benim taş kılıcın canına bak. Benim tahta kılıcın şeye bak hele. Benim tahta kılıcın mekana giriş şekline bak hele. Benim tahta kılıcın hiç demeci yok bu arada arkadaşlar. Yani onu bir info olarak vereyim. Adama 75 tane daha fazla vurdum. Nereye gidiyorsun dayı? Bak.
Bak. Adamı Ronaldinho gibi sektirmesem var ya. İmkanı yok yani. Demeci yok benim kılıcın. Ben bayılıyordum. Şey sayesinde kurtuldum. Yani böyle o combo sayesinde kurtuldum. Yani böyle bir şey olamaz. <laughs> Böyle bir şey olamaz abi. Gerçekten inanılmaz ya. Benim tahta kılıcımın canını ne yaptınız? Ben Tea Party'de eskiden tahta kılıçla merkezi bildiğin komple alır. Herkesi böyle merkezde dürüm yapardım ya. Dürüm dürüm. Dürüm yapardım ya arkadaşlar, hatırlayanlar bilir. Dürümcü eş... <laughs> Dürüm yapardım yani. Şimdi niye böyle oluyor? Yani 5-6 tane vurdum, adamın canı yarım kalp falan gitti böyle. Oo, diamond set. Erşen'cim sen oldsun ya, onu da yaparsın. Sen oldsun kardeşim, onu da yaparsın Erşen'cim ya. Sen oldsun, old, old. Yalnız bu 1.8 vuruş benim sinirlerimi hoplatır. Benim sinirlerim zıplarsa da Ronaldinho moda bağlarım. Ronaldinho moda bağlarsam ne olur? Ronaldinho moda bağlarsam ne olacağını ben şöyle göstereyim. Hoppa. Hop şöyle bir şu yükseliş. Buradan geliş. Buradan böyle yapış. Ondan sonra buraya ne sakladınız? Aa, düştü adam. Egg Wars'dan bir indirim rica ediyorum. Bir keskinlik yapacağım da o benim 1.20 ile bir daha girmeyeceğim buraya böyle. 1.19'da gireceğim bir daha. 1.20 ile geldiğim zaman çünkü şey oluyor. Böyle bir nasıl diyeyim, sarsılıyor böyle adamın kafası böyle bir sarsılıyor, böyle bir yamuluyor. Bir halledin içeri. Hadi gidelim. Ben spam klik yaparım bu arada. 1.8 gibi tıklarım, bunları yakarım. Sonra kritik falan filan vurmaya çalışırım. Erşen'cim sen kimsin bunlara dalıyorsun? İki tane Gapple'la birlikte. Evet. Evet, iki tane Gapple. İki tane Gap'le birlikte. Erşen'cim sen kimsin bunlara dalıyorsun ya Erşen'cim? Erşen'cim sen kimsin Erşen ya? <laughs> Erşen sen kimsin ya? Erşen'cim sen kimsin? Sen kimsin Erşen? Abo, ben kim olduğumu galiba anlattım ya. Kime vuracağım ben? Hangisine vuracağım? Hangisi benim takım arkadaşım onu da bilmiyorum ki. Hangisi benim takım arkadaşım ya? Evet. Benim taş kılıcımın canına ne yaptınız? Benim taş kılıcım artık hiç vurmuyor. Çok zorlandım ben maçı kazanırken. Neden böyle yaptınız ya? Uf, iki enteresan maçtı. Değişik maçtı. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşmek üzere.